Evet arkadaşlar, yeni bir Payday bölümümüze hepiniz hoş geldiniz. Bugün heist yapacağız. Geçen sefer hatırlarsınız kendi safe house'umuzu, güvenliğimizi savunmuştuk. Şimdi de yapabilirsek savunacağız bakalım yani. İnşallah savunacağız diyorum. Yaparız. Neyse başlayalım hemen.
All right, get ready. Get me the required amount of bags, and I'll meet you at the safe house.
Becerebilirsek stealth modda yapmaya çalışacağız ama göreceğiz bakalım becerebilecek miyiz? İnşallah beceririz tabi de.
Get into the store, watch the civilians, watch the cameras, and get it done.
You case the joint. If anything goes wrong, I'll be ready.
Direkt şapkayı takma, maskeyi takma Alican, sessizce, tamam mı?
Away with you then. Bonnie'll come rescue you.
Pardon reis. Başlat Alican, tak maskeyi.
Let's begin.
Dur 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 dur.
Enjoy the party.
Kımıldama. Bir yerde şey var, kamera var, göremiyorum. Neyse tetiklendi. Alican susturucu takmadın değil mi?
Down!
Fark ettim Alican.
Damn it, that's the alarm. Stay frosty and get ready.
Don't fucking move! Stay down! Stay!
The van had to leave. He'll be back. Keep your eyes out for the new location.
Get down! And stay there!
Tamam Alican'cığım, yapacak bir şey yok. Ben sana dedim şekilli şukulu silahım olsun diye abuk subuk modlar taktın değil mi?
Get down! Move one more time and it'll be your last.
Evet, polis geldi, sıçtı ağzımıza Alican.
Stay down!
Tebrik ediyorum seni.
And stay there! Stay!
On the ground!
You can be brave or you could be alive. Stay still. Hey, Dragon! On me now!
Okay.
Stay! Sit on your hands, hero. And stay there! Stay put.
Civilians are an asset. You kill them, they're gone.
Don't move.
Stay put! Stay there! Put your motherfucking hands up!
Get on the ground! Stay put.
Ay ay.
Surprise, motherfuckers!
Bir şey fark etmeyecek Alican. Nasıl
Down.
I'm not gonna tell you your business, but collateral damage like this gets expensive.
yapıldığını bilmiyorum. Yani tamamıyla modlaman lazım.
Drop it!
Shield kill!
Zannetmiyorum ki modlayacağını. Nasıl modlanacağını bilmiyorsun çünkü, değil mi?
Bonnie, follow me! Stay. Stay dead. Stay there.
Hayır.
Stay.
Almadın ama gene keleşlik duruma soktun bizi yani. Keşke alsaydın. Her halükarda ses yapıyormuş.
Hands up! Kneel down! Bracelets on!
Stay still. Stay.
Drop it now!
Stay there. Drop the gun! Get your hands up, motherfucker! Gun!
Fire in the hole!
Oo,
Hey, they're gonna bring in the big guns if you kill civilians.
Shield down!
Dragon! Follow me now! Boney, come with me!
topluyorum da asıl toplamamız gerekenleri almıyoruz ya. Dostlar.
Get your hands up, motherfucker! Put your motherfucking hands up!
Nereye götürecektik ya bunları?
Drop it! Drop the gun!
It's a shield! Down!
Stay there!
Drop it now! Dog!
Stop it! Don't kill civilians.
Play dead! Stay put!
That's our van coming back. Get ready, he's coming in.
Bonnie, follow me!
All right, that's the van.
Double timing it.
Get the backs to it.
You can't kill me! I'm invisible!
That's the stuff. Keep going.
Hold the fort!
Alabildiğin kadar alacağız hocam burada. Direkt bırakmıyoruz.
They're retreating!
Sakin ol, alırız.
Kick ass, fellas. Now, make what you did count.
Evet.
Put it down. Cuffs! Put 'em on.
A lot more cops are coming in. Seem to have more weaponry as well. That's all we need, but feel free to stick around for more.
Lan adam sen orada ne arıyorsun?
Fucking lick the ground, motherfucker.
Şerefsiz. Çok
Quick, come with me.
gidip alsana Alican bir yerlerden. Ben nasıl topluyorum? Çanta yok çünkü kendin önce şey yapman lazım. Alican keşke oyunu bilmediğini söylesen anlatırdım be.
Stay still.
Hepsini ben topluyorum şu an.
Stay down. Get off your phone. Might be in. Kiss the ground.
Alican arabaya yük taşı arabaya. O mücevherler o mücevher değil işte.
Good luck, people.
Stay down.
Hands up! Hey, Bodie! Follow me!
Saldı mı? Salmış. Yok ya, olmayacak bu görev böyle işte. Vallahi Alican. Lan var zaten üzerinde. Ulan 10 tane şey taşıdım. Bir tanesini bulup taşıyamadım mı? Bir tane.
Drop the gun! Don't move!
Bak sağ altta carrying yazıyor. Gördün mü? Bir tanesini aldığın zaman carrying yazıyor. Normalde burayı sessiz yapmamız lazımdı. Kaçış olmayacaktı.
Kaldı mı başka?
Look at me, look at you! Huh?
Stay! Stay still!
We got a shield! Bastards, come on! Keep count of your kills!
Ay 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 ay.
Kill the shield! Yeah.
Bakıyorum. Yukarıya bakayım. Yok, tamam hadi çıkalım.
Oh, I'm in bed! Oh, tingly and hairy! Shield for fuck's sake!
Bonnie, come with me! Move it off.
Got it.
Spit.
It was messy, but you got the job done. Good job.
Şimdi kaçmak zorundayız bir de. Kaçış görevi var. Benim silah değiştirmem lazım. Yani normalde sessiz yapsak hiçbir problemimiz olmayacaktı ama yapacak bir şey yok. Neyse. Ammo bag'i Sentry'le değiştireyim. Equip deployable. Tamam.
Damn, damn, damn! The police is on our back like a fucking ponytail. What the fuck did you guys steal? It doesn't look good, guys! It doesn't look good!
Watch out, guys.
Şimdi teker teker çantaları taşıyacağız bize.
The cops are surrounding you. Looks like they sent an extraction team to free the civilians, folks. Let them know who's boss. I'll get you out of there. Just keep the loot safe.
Daha araba gelecek, öyle taşıyacağız arabanın üstüne.
All right, guys. A van is coming in to get you out.
Don't die.
Twitch here. I'm there in 4. Hang in there.
4 dakika mı oldu abi? Başka? Aa, yok.
It's a shield!
I'm coming in 3 minutes. On my way.
Bring it down!
ETA is 3 minutes.
3 dakika kaldı. İyi.
Shield!
Ben de uzaktan gelenleri indirmeye çalışıyorum ama stabilite çok kötü ya. Yok, ben de farklı çalıyorum. Ben random yaptım. Birader sen nereden geldin be?
I'm there in 2. Almost in.
2 minutes until you can get the hell out of there.
Drop the gun! Hands up! On your knees! Now cuffs!
Farkındayım. Geliyorum.
Drop the gun!
Ben göremiyorum adamları ya.
Incoming, asshole!
Enes 3500 diye biri silah modu kullan, hile kullandığı için adam odaya girmeden banlandı. İyiymiş bunların bayağı hile sistemi o zaman.
The van is right around the corner. It'll be there in 1 minute.
Son dakika.
The van won't be able to stay long. You gotta move fast when it arrives.
Follow me now!
They're turning back.
Ammo over here!
People, that was well handled. Bought yourself a breather. So start breathing and get it done.
Ay, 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 ay,
The van will be there in 30 seconds. Get ready.
Şöyle hemen bir emmo'yu fullleyelim.
The van should arrive at a street near the park.
Birazdan geliyor.
10 seconds.
Ready or not, here I am. Be quick now.
Hemen şunlardan alıyorsun hocam. Bütün kapı şeyleri taşıyorsun.
All right, the van is there. Move. Step it up. The escape vehicle is leaving in 4 minutes.
Koş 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 koş. Sağa sola sağa sola.
SWAT are assuming positions on a nearby rooftop. Watch out.
SWAT geliyormuş. İşte oyunu sessiz yapmasının güzelliği bu, anladın mı? Hiç polisle uğraşmıyorsun.
Extraction units are going for the hostages.
Ayrıca çözmüş olmamla bir şey değiştirmiyor yani. Yarım saattir aynı bölüm oynuyoruz. Lan polisler alıp gidiyor.
The escape vehicle is leaving in 2 minutes, with or without you.
Of of. Alican bir dakika sonra şey yapamıyoruz. Yolu temizlemeye falan gerek yok. Taşıyabildiğin kadar şey taşı arabaya.
For pressure!
Hey, yo, it's hot as fuck!
1.20, 1.20, 1.20. Koş baba, koş baba, koş. Bum, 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 bum. Oo.
The van leaves in 1 minute. Wrap it up. Heads up. The cops are deploying on a nearby rooftop.
That shield's dead!
Alican bir tane daha taşıyabiliriz, sonra kaçacağız.
30 seconds left. Get in the van or you'll be left behind.
Drop it now!
Yetişemeyeceksin Alican, shift'e bas, shift'e düz yürüme. Tabi yetişebilirsen artık.
10 seconds. Move, move, move!
Alican koş gel, koş koş. Ulan abuk subuk şeylerle uğraştırıyorsun. Alican şeylerle alakası yok bunun. Yani ghost yapacağız diyorum. Silencer takmıyorsun, revolver'ımla sıktım diyorsun. Çünkü 20 tane kutu taşıdım Alican ben içeriye. Ay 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 ay. Geçen video şeyi yapamamıştık. Kapanış yapamamıştık. Kapanışı yapalım.
İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım leş oynayışımı beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz abone olmayı, like atmayı vesaire vesaire işte kanalıma abone olun. Yorum yapın. Öyle yani. Bu arada Enter Payday dediğim zaman şunu da açalım, ne çıktığını görün. Öyle bitirelim artık. Tekrar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Silah modu çıktı. Kompansatör çıktı. İyi. İyi, iyi. Teşekkürler ve iyi günler. Bir kapatabilirsem videoyu. Şöyle yaptığım zaman.